Ramazan-ı Şerif'te her güne bir cüz tanıyalım. on altıncı cüz. Bu cüzde Kehf suresinin devamı ve iki tane sure vardır. Meryem Suresi ve Taha Suresi. Kehf suresinin son bölümünde yetmiş beş ila seksen ikinci ayet-i kerimeler arasında Hızır Musa kıssasının hikmetleri anlatılır. Son olarak doğu ve batı taraflarına giden Zülkarneyn kıssası seksen üç ila doksan sekizinci ayet-i kerimeler arasında anlatılmaktadır. Kıssalar burada bitmektedir. Meryem suresine baktığımızda sure doksan sekiz ayettir. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. bir ila on beşinci ayet-i kerimeler arasında Zekeriya peygamberin duasının kabul edilmesi anlatılır. Uzun süredir çocuk sahibi olmayı bekleyen Zekeriya peygamberin Yahya isminde bir çocuğu olur. yedinci ayet-i kerimenin son cümlesinde daha önce hiç kimseyi onun benzeri kılmadık şeklinde de anlaşılan ayette, ayetin son cümlesi daha önce hiç kimseyi onun benzeri kılmadık şeklinde de anlaşılmıştır. Zira Hazreti Yahya'nın kısır bir anneden doğması eşsiz bir mucizedir. Allah Teala yaşlı Zekeriya ile kısırlaşmış eşinden bir çocuk dünyaya göndermekle kudretinin sınırsızlığını ortaya koymuştur. on altı ila yirminci ayet-i kerimeler arasında surenin de ismi olan Meryem'den bahsedilir. Mucizevi bir şekilde Hazreti İsa'ya hamile kalan ve onu doğurup halkının yanına gelmesi, halkın bu duruma karşı çıkması, bunun üzerine Hazreti İsa'nın bebek iken konuşması anlatılır. kırk bir ila ellinci ayet-i kerimeler arasında Hazreti İbrahim'in babasına nasihat etmesi anlatılır. Babasına şeytana tapmaması gerektiği, Rahman'ın merhametine sığınması gerektiğini söyler. Babası ise İbrahim'in kendisini terk etmesi, aksi halde onu öldüreceğini söyler. elli bir ila elli üçüncü ayetler arasında kısaca Hazreti Musa'dan, elli dört ila elli beşinci ayetler arasında Hazreti İsmail'den, elli dört ila elli beşinci ayetler arasında Hazreti İsmail'den, elli altı ila elli yedinci ayet-i kerimelerde İdris peygamberden bahsedilmektedir.
Devamında ise bu peygamberlerden sonra gelen kuşağın önce namazı terk ettikleri, şehvetlerinin peşinden koştukları vurgulanır. altmış bir ila doksan sekizinci ayetler arasında ise tevhid içerikli ayetler geçer. Allah'ın çocuk sahibi olmadığı, noksanlıktan münezzeh olduğu, Allah'a eş koşanların ve ona çocuk ve acziyet isnat edenlerin, ona çocuk ve acziyet isnat edenlerin büyük bir azap görecekleri anlatılmaktadır. Meryem suresinde Rahman kelimesinin çok defa zikredilmesi de dikkat çekicidir. Taha suresine baktığımızda sure yüz otuz beş ayettir. Sure yoğun olarak Hazreti Musa'dan bahsetmektedir. İkinci ayette Kur'an'ın insanın bedbaht olması için nazil olmadığı geçer. yirmi beş ila otuz beşinci ayetler arasında Hazreti Musa'nın duası vardır. Rabbim kalbime genişlik ver, işlerimi kolaylaştır, dilimdeki bağı çöz. kırk dördüncü ayette Hazreti Musa ve Harun'a Firavun'a gitmeleri, onunla konuşurken sert bir üslup kullanmamaları vurgulanır. elli altı ila yetmiş altıncı ayetler arasında Hazreti Musa ve sihirbazlar olayı anlatılır. Sihirbazlar Hazreti Musa'nın sihir yapmadığını anladıkları için derhal iman etmişlerdir. Hazreti Musa vahye uyarak elindeki asayı yere atmış, bir mucize ifadesi olarak ejderha halini alan asa gerçekten Firavun'un sihirbazlarının büyülü iplerini ve sopalarını yutuvermişti. yetmişinci ayet-i kerimede bunun üzerine sihirbazlar secdeye kapandılar, Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Menfaate dayanan birlik ve beraberliklerin ömrü de menfaate bağlıdır. Menfaat bitince birlik dağılır. Çıkarlar çatışınca görünüşte mevcut dostluklar düşmanlığa dönüşür. Sihirbazlar iman etmeyip Firavun'u desteklemeye devam etselerdi, makbul kişiler olacak, nimetler içinde yüzeceklerdi. Ancak iman gözlerini açınca bakiyi, ebedi nimeti faniye, geçici olana tercih ettiler. Dediler ki, seni bize gelen açık mucizelere ve bizi yaratana tercih edemeyiz. Öyleyse yapacağını yap, sen ancak bu dünya hayatında hükmünü geçirebilirsin. Bize hatalarımızı ve senin bize zorla yaptırdığın büyüyü bağışlaması için Rabbimize iman ettik. Allah mükafatı en hayırlı ve cezası en sürekli olandır dediler.
yetmiş yedi ila doksan dokuzuncu ayetler arasında Hazreti Musa'nın mucizevi olarak denizi yararak geçmesi, Firavun ve askerlerinin denizde boğulması, İsrailoğullarına çölde nimetlerin hazır geldiği, Hazreti Musa'nın Tur Dağı'na gidip Rabbinden vahiy alması, döndüğü zaman ise kavminin puta tapmaya başladığını görmesi, Samiri isimli bir kişinin toplumu şirke bulaştırdığı için sürgün edildiği olaylar anlatılmaktadır. yüz ila yüz on beşinci ayetler arasında Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. yüz on altı ila yüz yirmi üçüncü ayetler arasında Hazreti Adem'in yaratılış kıssası anlatılmaktadır. yüz yirmi dördüncü ayet-i kerimede Allah'ın öğütlerine kulak asmayanların sıkıntılı bir hayat yaşayacakları, yüz yirmi beş ila yüz yirmi yedinci ayet-i kerimelerde Kur'an'ın emirlerine bir müddet uyup sonra onu terk edenlerin kıyamet günü kör olarak diriltilecekleri, yüz otuz birinci ayet-i kerimede imtihan gereği kendisine bir sürü mal mülk verilen kimseye imrenilmemesi gerektiği, yüz otuz ikinci ayet-i kerimede ailene namazı emret ve bunda sabır göster emri yer almakta ve diğer uyarı ve tavsiyeler ile cüz bitmektedir. Yarın on yedinci cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.